Kahramanmaraş mutfağının geleneksel tatlarını vatandaşlarla buluşturan Hacı Milcan Et Lokantası, Ramazan ayında da farkını ortaya koyarak iftar sofralarını şölene dönüştürüyor. Her gün iftar saatinde dolup taşan işletme, misafirlerine unutulmaz lezzetler sunuyor. Eli böğründe paşa kebabı gibi Kahramanmaraş'ın kendine özgü tatlarıyla misafirlerinin beğenisini kazanan Hacı Milcan Et Lokantası, hem yerel halktan hem de şehir dışından gelen ziyaretçilerden yoğun ilgi görüyor.
Dışarıda yaptığımız bütün iftarların neredeyse temizliğinden dolayı burada yapıyoruz. Genelde hep burada olmayı istiyoruz. Neden? Hem lezzeti hem de işlerini iyi yaptıklarından dolayı çok çok müteşekkiriz. Aynı zamanda da normal zamanlarda da sadece Ramazan'da değil diğer zamanlarda da buralarda yemeğimizi yiyoruz.
Zengin menüsü ve kaliteli hizmetiyle ön plana çıkan işletme, Ramazan ayında vatandaşların vazgeçilmez adresi haline geliyor. Lezzeti ve sunumuyla iftar sofralarına özel bir dokunuş yapan Hacı Milcan Et Lokantası, Ramazan ruhunu hem damaklarda hem de sofralarda yaşatmaya devam ediyor.
Samarya'nın ve Kahramanmaraş halkımızın Ramazan'ı kutlarız. Önümüzde Ramazan bayramı var. Onu da şimdiden kutlar, tebrik ederiz. Hizmet veriyoruz. Bizim işimiz hizmet. En güzeli, en iyisi nasıl olursa öyle yapıyoruz.
Hem kültürel mirası tanıtıyor hem de misafirlerine keyifli bir iftar deneyimi sunuyor.